Tamam. Tamam. Elden ele yapacağız. Şuraya doldurun. Tamam.
Zaten şey
Şu demirlerden dolayı çıkaramıyoruz biz. Şu de...
Aşağı aşağı.
Alayım mı abi?
Aldım ben. Yolu açın.
Allahu Ekber.
Fatma da kurtuldu.
Teşekkürler. Teşekkürler. Allah يعطيكم العافية. Teşekkürler.
Yavaş gel abi.
Teşekkürler.
Allah sizden bin kere razı olsun. Kocaeli yani anlatamam size. O kadar çok bütün göçük yerlerine, enkaz yerine o kadar ekip geldi ki.
Böyle bir zamanda hepimiz birbirimize yardıma gideceğiz.
Anlatamam yani.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
99'da biz aynısını yaşadık.
Tek duyduğum belediye Kocaeli, başka bir belediye
Herkes her yerde çalışıyor.
Allah razı olsun.
Yani.
Senin gibi gözleri.
Sarıl bebeğine, sarıl. Evet.
Otur biraz. Şimdi şunu halledin. Bize başka bir şey lazım değil. 1999'da benzerini yaşadık. Zor günler biliyoruz. Ama geçecek yani, sabırlı olun.